5 dakika mı? Aldanmayın efendim, bu 5 dakika değil. Bu bayağı dünya ve yurt turu. İçinde neler var neler. Show Haber İstihbarat Şefimiz Uğur Alaattinoğlu yine 5 dakikaya valla güler misiniz, şaşırır mısınız bilemem ama kesinlikle iyi ki izleyeceğim dediğiniz haberler sığdırdı.
İsmi Amerika, tam 101 kilogram ağırlığında ve som altından yapıldı. 12 milyon dolar yani 508 milyon liraya satıldı. Alıcısının ismi henüz açıklanmadı. Peki size soruyorum. Çok paranız olsa böyle bir tuvalet alır mıydınız? San Francisco üzerinde dev bir hava aracı Pathfinder gökyüzünde görüldü. Gören bir daha baktı. İşte o muazzam anlar. İstanbul'un yoğun temposundan uzaklaşmak istedi. Medya sektöründe çalışıyordu, işi gücü bıraktı. Kırıkkale'deki köyüne yerleşip küçükbaş hayvan işine girdi. Doğayla iç içe bir hayat sürdürmeye başladı. İşte kendi ağzından köy yaşamı.
Köy hayatı inanılmaz güzel. Mesela gidiyorum davarımın yanına, sonra geliyorum evime, evimdeki işlerimi yapıyorum. Çobanıma da yardım ediyorum. Egzoz dumanı yok, tertemiz. Ben her şeyi doğal, organik olarak yiyorum. Çok mutluyum. Allah yani herkese nasip etsin inşallah.
Rize'de bebeklerin emekleme yarışması vardı. Miniklerden çok aileleri kendilerini kaptırınca ortaya bu görüntüler çıktı.
Birinci olduk. Teşekkür ederiz.
Trabzon'da kış uykusuna bir türlü yatamayan ayının karnı acıkmıştı. Önce birkaç eve girdi, bir şeyler bulup karnını doyurdu. Sonra yoldaki çamura yatıp banyo yaptı. Bir mahalleli onu görünce peki ne yaptı? Kamyonetiyle o ayıyı kovalamaya başladı.
Çık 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 çık. Çık çık.
Buraları katmış biraz birbirine. Ayı gelmiş, buradan camı kırmış. O kapıyı kırmış.
Erzurum, Erzincan, Kars bugünlerde çok daha güzel. Çünkü gökyüzünü kaplayan sis bulutları kameralara ne de güzel yansıdı.